Kardeşim seninle beraber oynayıp önce ilkini vuracağım, sonra seni vuracağım. Herkese yepyeni videodan selamlar dostlar. Ben Burak, bugün sizlerle beraber Yoldaş'taki global olma serimize son hızımızla devam ediyoruz. Keleş 2'yiz arkadaşlar. Hemen bir armor alarak side'a doğru ilerlemek istiyorum. Ben side'a gideyim, bizim adam bir de gitsin. Bu arada arkadaşlar videoya gelen herkese teşekkür ediyorum ve hoş geldiniz diyorum. Ses kasmak önemli burada. İkisi de oradaymış. Hemen bomba kurarsam eli alırım abi. Koş Burak. Vallahi kurduk. Açıyoruz. Abi arka gelecek bunlar ya. Ses soluk yok. Bak böyle adamdan korkacaksın abi. Gap geliyor o zaman. Vallahi gap geliyor. Gap öldü. Abi kitler olduğunu düşünmüyorum. Adam bir fake verse bile sıkıntı yok yani. Aha. Allah Celle Celaluhu. Tamam, alamadı abi. Ki patladı, her türlü kiti yok. Yes sir. GG. Çok geç kaldılar ya. Adam arkalıyım falan dedi. Full shift oynuyorlar. Adamlar focus oynuyor. Ve kazanmaya çalışıyorlar yani. Daha da focus olup onları indirmemiz lazım kankiler. Evet. Brother, can you buy Mac 10 and rush from the gap in the gap? Never mind gap. Go side directly. Arkadaşlar bu köşeye geçip şu araya hoplayarak smoke atarsanız gap'i kapatmış olursunuz. Adamlar AWP falan alacağı zaman gap'ten bakabiliyorlar bilmiş olduğunuz üzere. Bakın şimdi hemen göstereyim smoke. Smoke burayı kapattı. Arkasından tabii ki dikkat edin hocam. Demeye kalmadan indirdi bizim adamı. Diğer eleman. Aha. Abi bende de kulaklık yok yemin ediyorum ya. <laughs> Bir saniye kanka dur. Bir dur be birader. Bir dur be, bir şey anlatacağım ya. Şimdi arkadaşlar burada mükemmel taktikler var, tamam mı, Vertigo ile alakalı. Buradaki taktikleri sizlere teker teker hem CT tarafından hem de T tarafından öğreteceğim. Arkadaşlar bir drop atalım. Bro, come ramp again, okay? Gap smoke'unu öğrettik sizlere. Şimdi arkadaşlar burada T olarak side'e gireceğimiz zaman bu sefer side'ın sol tarafını kapatmamız gereken yer var. Buraya give me smoke, give me smoke. Smoke var mı lan? Adamsın lan sen, lafta dinliyor vallahi. Bu köşeye geçiyoruz kankalar. Tamam mı? Şu alta hoplayarak atıyoruz. Şöyle bir de flash atalım. Aha. Seni gördüm Pikachu. Zınk.
Abi o da orada. Ona da bir daha bir zınk yapalım. Oradan ayrılmış başkan. O adam gap'ten açılıp beni arkalamayı düşünüyor şu anda. Hadi bakalım gel kanka. Abi adam bayağı bir geriye çekilmiş gibi duruyor. Bombaların ardından. Sızdık mı sızdık gibi. Hadi oğlum. İşte bu kadar. İşte bu kadar. Easy peasy lemon squeezy bro. Adam bir iti öldü abi. İki tane bombayı da yemiş olması lazım. I drop you again bro, take it. Tamam, çok güzel. Bu arada bizim adam da laf dinliyor. I will smoke gap again, go ramp. Run, okay. Bu sefer yakın doğduk abi. Smoke hızlı bir şekilde atabileceğiz. Bir tane flash atalım. Koşa koşa yardıralım. Şu kapım açıldı. Aman ya Rabbi. Adamlar agresif oynamayı sevmiyorlar abi. Şu gap'i bir yak. Tamam, burası temiz. Nice bro. Bro, you are the best player in the world. You know this? Nice bro, good job. Adam göz kırpıyor bana. <laughs> Arkadaşlar daha yeni bir tane Vertigo'da video çekeyim dedim. Bir girdim, benim ekran kartının canı sağ olsun. Bazen 45 FPS'lere bir sabitliyor. 30 dakika boyunca gitmiyor, tamam mı? Again bro, again. Lan smoke almamışız. Ve abi o maçı full 45 FPS oynadım. Video gerçekten kaliteliydi, tamam mı? Yani güzeldi. Onları vuruyoruz, bunları vuruyoruz ama yenildik. Çok az bir rakamla yenildik. 9-7 miydi neydi? Hani 8-8 az kalsın beraberlik olacaktı. O videoyu sizlere paylaşayım mı? Ben editte onu kasmi olarak ayarlayacağım ama. Aman aman aman, dur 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 dur. Kardeşim sen şuradan bir flash al. Evet. Şuradan da bir neydi al. Oradan bana bir peekleyeme. Aha. Gel. Gel oğlum. Bekliyor. Abim burada bekliyor seni. Oradan da kör olur o. Aha. Ah be oğlum, çok kötü oynadım ya. Vallahi çok kötü oynadım. Burayı unlucky diyebiliriz. Enti diyelim, enti. Şu arkamdan kapı açılıyor abi, cam açık abi. Ah. Evet. Bro, go again. Go again. Take it the bomb, take it the bomb.
Abi biz sızacağız bu sefer bak. Bizi durmadan aşağıdan iki kişi koşuyor sanıyorlar. Don't die just. Aha. Bak adam gidiyor abi. Elinize bıçak çeken böyle durumda. Hızlı bir şekilde arkalarsınız, adam beklemez. Bro, don't peek. Just wait. Demeye kalmadı. Listen to me please. Ha, abi bu arada size şey söyleyeyim. Ben spreyle mermileri daha kolay götürebiliyorum. Hani böyle sakin olup one tap atamıyorum abi. Spreyle istediğim nokta atışına yapabiliyorum yani. Spreye yön verebiliyorum abi. O yüzden <laughs> benden böyle one tap'lik vuruşlar beklemeyin. Ben full spreyciyimdir. Bunu da buradan altını çizeyim yani. Abi gap'i yak. Bir tane flash at. Arkanı dön. Çık. Hızlı geldik gibi. Gerçekten bayağı hızlı geldim lan. Şuradan sızabilirim. Kardeşim seninle beraber oynayıp önce ilkini vuracağım, sonra seni vuracağım. Allah! <laughs> Abi Allah çarpsın mükemmel oynayıp vuramadım ya. Ya gerçekten mükemmel oynayıp vuramadım ya. Bro, my bad, I'm sorry. Aa, abi bu beni bitirdi. Give me AK. Al sen adamın dibisin ya. Abi gerçekten acayip sinirlendim ya. Lan o kadar mükemmel oynadıydım ki ya. Ah lan Burak. Yat. Gap again. I'm gonna plant. Adam arkamdan gelecek. Maybe ramp. Neredeyim abi? Bir çıkabilir miyim? Şuradan bir yere bloklanıyorum. Adam mı var lan orada? Yok. Nice brother. Abi bu sinirimizi bu şekilde attık. Vallahi süper oldu. Çıktım kafasına zıngıdan tak diye bir ses geldi. <laughs> Evet, 6-2. Süper ilerliyoruz. Bro, do you know Nade in middle? If you know, let's go Nade. Eğer biliyorsa Nade diyelim abi. Sizlere bu arada CT'deki taktikleri göstereceğim demiştim. Şimdi gelelim CT'deki zart zurtlara. Arkadaşlar elimize nade alıyoruz, tamam mı? Buradaki kutuya şöyle çıkıyoruz. Siyah noktaya jump throw atıyoruz ve burada bir ses yok, tamam. Diğer round, hatta bu round bu köşeye geçiyoruz. Adam geldi. I will flash bro. Wait, wait, wait. I flash your önüne ne demekti lan? Side, side, side.
Abi ne yapayım ya, adam koşuyorlar. Bu da unlucky diyelim. Bunlar bayağı gerçekten tryhardlar. Şimdi ne yapalım biliyor musun? Bro, can you boost me? Come, come, come. Come with me. Boost here, boost here. Left over, left over. Come here. Boostlamıyor abi. İnşallah helal lan sana. Diğeri midden sızacak abi. İyi izleyin. Shoulder peek yapıp info alacağım abi sadece. Tek vs yani 1v1'de aha middle bro. Beraber oynayalım. Sen ölürsen ben trade'ini alayım da gitme. Gitme, uzaklaşma. Burada. Bıçak atacağım lan, önümden geç. Allah'ım ne olur şuradan geçsin bak. Aha vallahi bıçak zamanı gibi. Bismillahirrahmanirrahim. Görme beni. Beni görme, kafana vururum. Bakacak ya. Her türlü bakacak abi. Buradan böyle böyle daha ilerleyecek hali yok ya. Şöyle dönecekti yani. Neyse. Adamın aklını aldık en azından. Adam dırrrr diye böyle kafasına 3 tane mermi yiyince bir korkmuştur abi. Adamlara yavaş yavaş beni oradaki gap'ten adam gap diyorum ya. Catwalk'tan adamlara yapacağım hareketin hıncını alıyorum yani. Şuradan bir de hopla şey yapalım. Bombaya patlatalım. Arkadaşlar bu nade'in sonunda bu köşeye geçip sağ sol klikle beraber buraya da atarsanız. Bak geldiler. Bum. Körler. Değiller. Tamam, buna vurduk. Bunu flash sanar mı lan? Şöyle bir flash gibi atalım. Sanmadı abi, adam peekledi. Yani zaten peeklediği için dönmedi. 7-4. Birazcık satıyor gibiyim ya. Focus olma zamanı geldi. Sizlere şöyle bir taktik gösterelim. Şimdi. Abi burada gap'e pek yakın doğamadık. Bayağı arkada doğdum. Ama gap'ten bir peek alacağım bir headshot'la. Middle. Mid, mid, mid. Brother, mid. Middle, middle, middle. Come, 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 come here. I'm gonna flash you, you're gonna peek, okay? I'm flashing now, flash, go peek. Kardeş. Dur orayı görelim. Kaçalım direkt. Şunu vuralım ama. O molly gelirse şuradan peekleyeceksin demektir. Bak adam 30 vurduysam bir hit'e ölecek. No scope. Anam anam. Vallahi öldüm.
Hadi bro. Helal lan. You can do it. Nice brother. You are the best player in the world. Yeah, işte bu. Abi oynadı. Kral oynadı. MP9'i bu şekilde oynayacaksın abi. Tam bir şey gibi oynayacaksın. Tavşan gibi oynayacaksın. Şimdi bundan bir M4 isteriz. Can you drop me M4? Bak kafa sallayacak şimdi, iyi izle. M4. Bro, no MP9, M4. Neyse abi, bak şimdi buradaki taktik de şu arkadaşlar. Hiçbir şey atmadan flash peek yapacağız. Flash'ı al. Kaldır, flash at. Zınk. Adam kör. Ardına geriye doğru kaçar gibi yap. Bizim neyi taktiğimi fırlat. Ardına koş. Kötü bir flash. Ver şunu. O da buradaydı. Dümdüz durursak biz daha önce görürüz. Gel kardeş. Bro, half HP in ledrom, okay? Tüh lan, AWP noscope atsak mükemmel olacaktı. Zınk. 10 HP. Nice GG. Thanks for the game bro. Goodbye. Arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için herkese çok teşekkür ediyorum. Like, yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bakalım rank atlayacağız mı abi? Çift keleş olamadık. Neyse, bir sonraki zamana hoşça kalın. Siz de biliyorsunuz ve bay bay dostlar.